Herkese merhaba. Bugün Ankara'da Kentpark Alışveriş Merkezi arkasındaki ters evi geziyoruz. Giriş ücreti şu an için burada gözüktüğü gibi. Birkaç farklı ilde de örneği vardı. Bu da Ankara'daki ikinci örneği. Gördüğünüz gibi her şey tamamen ters. Giriş kapısı burada. Aslında burası üst kattaki kapı. Yukarı sabitlenmiş bir araba. Belki de en ilgi çekici obje. Sandalyeler ve yanlarında duran evin bekçi köpeği. İçeriye girmeden evin etrafında bir tur atalım. Köşelerdeki süslemeler gayet iyi düşünülmüş ve güzel yapılmış. Pencere önlerindeki çiçekler, saksılar tamamen ters. Bu arada ev hakkında birkaç kısa bilgi de vereyim. Evdeki malzemeler tamamen gerçek. Herhangi bir imitasyon malzeme yok. Ters ev on beş Ekim iki bin on yedi tarihinde hizmete açıldı. Yine bu tarafta süslemeler var. Burası evin arka tarafı. Evin yapımı yirmi sekiz ton çelik malzeme kullanılarak dört ayda tamamlanmış. Ev hakkındaki diğer tüm detayları videonun açıklamalar kısmındaki bağlantıda bulabilirsiniz. Yan tarafta yine gördüğünüz gibi çiçekler var. Işıklar, aydınlatmalar var. Devam ediyoruz. Bu tarafta yine bir çöp bidonu var süpürgesiyle beraber. Onlar da ters. Yine saksılar. Evet, evin dış taraftan görünümü bu şekilde. Gelin bir de içine göz atalım. Şimdi evin içine giriyoruz. Evin iç tarafı bu şekilde. İçeride yukarıya doğru hafif bir eğim var. Halılar yukarıda.
Hemen girişte sağ tarafta çocuk odası var. Çocuk odasının mobilyaları yine yukarıda. Arabalı yatak var. Dolaplar burada. Tavana monte edilmiş hepsi. Pencere yine ters. Dışarıda da çocukların çok güzel vakit geçirebilecekleri güzel bir oyun parkı var. Devam ediyoruz. Burası koridor. Oyuncaklar yine tavanda. Epey bir çeşit oyuncak koyulmuş. Çocukların çok ilgisini çekiyor bu taraf. Arabalar. Çeşit çeşit arabalar var. Burada bir bebek var. Bebeğin gözleri her zaman kapalı. Şimdi üst kata çıkalım. Burada yine gördüğünüz gibi tablo ters. En ince detaya kadar düşünülmüş. Merdivenler ters. Korkuluklar alt tarafta kalmış. Üst kat alt kata göre çok daha ilgi çekici. Televizyon konsolu ve koltuk tavanda. Elektrikli ısıtıcılar da unutulmamış. Burada sehpa üzerinde bir dizüstü bilgisayar var. Televizyon burada yine. T V ünitesiyle beraber tavana monte edilmiş bir şekilde. Müzik seti var. Aydınlatmalar. Burası banyo.
Çamaşır makinesi, lavabo, duşakabin, klozet. Banyoda da bir ısıtıcı var. Hepsi tavana asılmış bir şekilde. Aydınlatmalar burada. Banyo kovası. Burası yatak odası. Komodin ters bir şekilde. Elbise dolabı yine yukarı sabitlenmiş. Çift kişilik yatak. Bir yatak odasında olması gereken her şey var. Tüm detaylar yine burada da atlanmamış. Nevresim takımı dahil. Özellikle çocuklar burada çok eğleniyorlar. Merdiven boşluğuna da bir süpürge konmuş. Oraya montelenmiş bir şekilde. Burası da mutfak. Yine burada bir mutfakta olması gereken bütün malzemeler var. Mutfak masası, sandalyeler, üzerindeki bardaklara kadar, mutfak halısı, tüm eşyalar ankastre, ocak, tencereler kapaklarıyla beraber, lavabo. Bakalım su akıyor mu? Akmıyormuş. Onu düşünememişler demek ki. Bulaşık makinesi, dolaplar, mutfak robotu, fırın burada. Dolapların içerisinde eşyalar da var. Buzdolabı. Daha önce de dediğim gibi eşyaların hepsi tamamen gerçek arkadaşlar. Evet, ters ev görüleceği üzere bu şekilde. Haftanın her günü açık ve ziyaretçilerini bekliyor. Son olarak ziyaret sırasında çektiğim birkaç fotoğrafı videonun sonuna ekliyorum. Videomu beğenmeyi ve destek için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.